Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle güzel bir video çekeceğiz ve konumuz evimizdeki tuvalet kağıdı rulosunu nasıl değerlendirebiliriz kuşlarımız için? Onu konuşacağız oğlumla beraber. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Kışın bu soğuk havalarda. Okey. Kışın bu soğuk havalarda kuşlar için güzel bir yem yapacağız onlara dışarıda aç kaldıkları için, değil mi oğlum? Evet.
İyi.
Evet.
Evet.
Evet, malzemelerimizi Demir'le beraber sayıyoruz. Bir adet elimizde ne var Demir? Kuş yemi.
Ben.
Sen, evet, sen de varsın. Bu ne? Kuş yemi.
Bak.
Tuvalet kağıdı rulosu. Ve bir adet bal.
Bak.
Evet. Şimdi aldık yemimizi. Kapağını açıyoruz.
Hayır ben.
Sen aç. Tuttum. Açamıyorsun. Ben birazcık yardımcı olayım. Açtım. Çek, bak bu tarafa çek. Tamam. Tepsimize yemimizi döküyoruz. Dökelim oğlum. Oh, tamam, yeterli. Sonra kapağını kapatıyoruz. Tepsimize yemimizi böyle serdik. Sonra balımızı alıyoruz.
Baba ben de tutacağım.
Sen mi dökeceksin? Sen döktün. Sen de salla birazcık. Heh. Tamam, çok da sallama, dökülmesin. Tamam. Güzel. Şimdi aldık. Rulomuzu alıyoruz.
Yumruğu
Parmağına dök getir. Parmağına sok. Böyle. Evet, parmağımıza soktuktan sonra parmağımızı bala batırıyoruz. Ve kağıdımızı ballıyoruz. Ne yapıyoruz Demir? Ballıyoruz. Söyle bakayım. Kağıdımızı ballıyoruz, değil mi? Evet. Kağıdımızı balladık. Evet, her şey yolunda. Okey. Kağıdımıza güzelce balımızı sürüyoruz. Demir, sen de azıcık bana yardım et. Bal sür parmağınla. Şuradan bal al. Hadi parmağınla sür. Sürüyor musun? Heh. Tadına da bakabilirsin. Güzel mi?
Gel.
Koklayarak bakılır mı bala? Tadına bak, ağzına sür. Evet, ballıyoruz. Balın tadı güzel mi? Ne balı bu? Kim yapıyor balı? Balı kim yapıyordu? Biz yapmıyoruz. Biz satın aldık parayla. Arılar, arılar. Kimmiş? Kim? Kim?
Arılar.
Ayılar değil, arılar.
Arılar.
Ha, arılar. Evet, balımızı güzelce yediriyoruz. Her tarafına kağıdımızı, değil mi oğlum?
Hı?
Evet, bu şekilde. Çok güzel. <laughs> Evet, merhaba herkese diyor oğlum. Hı hı. Balımızı güzelce yedirdik mi Demir? Tuvalet kağıdımıza yedirdik. Ve daha sonra no no mu?
No, no.
Demir, kameralara oynama.
Hayır. Bak. Bana Ben sokmuyor ben.
Ha, bala soktun mu elini? Tamam, güzel yaptık. Ve daha sonra getiriyoruz. Evet, tepsimize. Demir, bir bak bakayım tadına, güzel mi? Ağzına sok parmağını. Yala. Nasıl? Güzel. Ve daha sonra görmüş olduğunuz döktüğümüz, evet, böyle güzelce yemin içine buluyoruz. Evet, görüyorsunuz. Demir. Evet. <laughs> Güzel oldu mu Demir? Oldu. Sokaktaki hayvanlar için çok güzel bir atıştırmalık. Soğuk havalarda görmüş olduğunuz gibi böyle üzerine olma koyduk. Ellerimize bal oldu. Ne yapsak? Snowy ile Blue'ya mı versek? Yesinler mi?
Yüzünden.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazırlamış olduğumuz ruloyu. Demir, getir bakayım parmağını. Parmağını sok. Rulonun içine. Evet, böyle ağacın dalına koyacağız. Kuşlar güzelce yiyecek.
Güzel.
Böyle ağaç dalını aldık. Böyle koyacağız. Evet, afiyet olsun kuşlar.
O, ne oldu bana?
Ne oldu sana? Bir bay bay de. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Alkış. Evet.
Alkış.
Biz yaptık.